Erdem, ATV motor sürüyor. Sür anneciğim. Çalıştır. Hadi sür bakalım. Wow, çok hızlı gidecek Erdem şimdi bununla. Bas anneciğim gaza bas. Gaza bas. Bas gaza. Oley gidiyor. Bu tarafa doğru çevir direksiyonunu. Hah gaza bas şimdi. Çevir. Yaptın. Eyvah, çarpma duvarımıza ya. Şimdi geri git bakayım. Evet, Erdem geri geri gidiyor şimdi. Hazır. Ama dikkat et, çarpma, tamam mı? Arkana da bak. Evet. Kapıya mı çarpacaksın? Çarpma anneciğim. Kapımız kırılır yoksa. Kırılırsa kapımız? Eyvah, sakın çarpma. Şimdi ön al, ön ön tuşuna bas, ileri tuşuna bas. Tuşa bas, ileri tuşuna bas. Niye indin? Tuşa bas, bu tarafa doğru gelmen gerekiyordu. Ne yapıyorsun? <laughs> anneciğim öyle değil, ne yapıyorsun? Sürmeyi mi unuttun yoksa sen? Ha? Aa, ne yapıyorsun? Kaldırma, ağır o. Kaldırma anneciğim. Gaza bas, gazı nerede bunun nerede? Motorunun gazı nerede? Göster. Evet. İleri geri tuşu nerede? İleri geri. İleri nasıl gidiyorsun? Hangi düğmeye basıyorsun? Oraya mı basıyorsun? Bas bakayım. Evet şimdi gaza bas. Evet çalıştı gaza bastı gidiyor. Gel bakayım bu tarafa doğru bas gaza. Bas. Bas bas bas. bas. Aa, bana çarptın. <laughs> Anne bana çarptın ya. Ama gaza yaptın bana çarptın. Geri git. Aa ışık da yanıyor. Burada da ışık yanıyor. Bas annem gaza bir daha. Gaza basınca yanıyor. Bas bakayım Gaza. Gaza bas evet Doğru. oradaki ışık gibi yanıyor. Bas Gaza. Yapıyorsun. Git geri geri git. Git annem geriye. Geri git. Geri bak. <laughs> beni mi ezeceksin? Beni ezme korkuyorum. Korkuyorum beni ezme. Şimdi bu düğmelere basınca ileri geri gidiyor. Burada da gazı var. Değil mi anneciğim? Evet. Aa bak burada neler var. Gördünüz mü? Çok güzel. Kaza mı? Kornası da mı var? Evet ama bastığında çalmıyor değil mi anneciğim? Bunun kornası çalmıyormuş. Aa. Çalıyor mu? Evet çalıyormuş. Aa biz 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 biz. <laughs> Bas kaza. Ay <laughs> ay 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 ay. Gerek kol çarptı ya. Sen hep kaza yapıyorsun ama. Dikkatli ol Şaför bey. Tamam mı? Dikkat. Nerede? Ne yapıyorsun sen? Motor mu sürüyorsun? Geri git bakalım şimdi. <laughs> git, git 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 Geri git. Duvara mı çarpacaksın? Çarpma anneciğim duvarımıza. Kaza yapma motorun kırılır yoksa. Duvara çarpacakmış ya. Hayır çarpma sakın. Bip bip. <laughs> Kornası da çalıyor. Erdem'in motoru çok güzel. Erdem, bu motor hangi renk? Sarı. Yellow. Değil mi anneciğim? Sarı renk bir ATV. Çok güzel. Ay. <laughs> ne oluyor? Tekerin dönüyor. Eyvah. Ne oluyor anneciğim? Gidemiyorsun. Tekerin dönüyor gitmiyor! Çünkü kolda çarptın! Şimdi geri tuşa bas. Geri tuşuna bas. Tuşa bas anneciğim geriye bas. Ama neden basmıyorsun? Takıldın gidemiyorsun. Eyvah. Teker dönüyor Erdem. Gidemiyorsun. Kaldın burada. Şimdi geriye bak. Geri düğmesine bak. Geri tuşuna bas anneciğim. Ne yapıyorsun? <laughs> Hadi bay bay yap bakayım. Erdem. Bay bay yap. Ay balon getirmiş. Balon mu patlatalım? Tamam bir sonraki videomuzda balon patlatalım tamam mı? Ah! Hadi bay bay yap bakayım. Bay bay çocuklar. Görüşürüz kanalımıza abone